Arkadaşlar merhaba. LGS için güzel bir video serisiyle soru çözümüne devam ediyorum. LGS için tüm konulardan, tüm ünitelerden soru çözümü yapacağız birlikte. Soru çözümü için Matematik ilk tur kitabını seçtim. Çünkü kitabın içinde hem klasik sorular hem yeni nesil sorular mevcut. Üstelik klasik sorularda size de göstermek istiyorum. Soru tipi şeklinde sorular yazılmış. Yani her soru tipi böyle böyle bakın bölüm bölüm ayrılmış durumda ve her soru tipi için 3-4 tane soru mevcut. Biz burada ne yapacağız? Soru tiplerini güzelce kafamıza kazıyacağız. Güzelce soru tiplerini öğreneceğiz. Daha sonra soru çözümü yaparken yani yeni nesil sorularda bu mantığı kullanacağız. Soru çözümü yaparken gerektiği yerlerde konu anlatımı ve konu sonlarında da konu ile ilgili çıkmış soruları beraber çözeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Hadi şimdi çarpanlar ve katlar konusundan soru çözmeye başlayalım. Çarpanlar ve katlar konusundan 6 tane test mevcut. Şöyle göstereyim size. Bakın yavaş yavaş yeni nesil sorulara geçmeye başlamışız. Bakın 6. test burada bitiyor. Çarpanlar katlar için klasik sorular bitiyor. Daha sonra yeni nesile geçiş aşaması başlıyor. Yeni nesil sorulardan da bakın güzel güzel sorular var. Toplamda da kaç soru varmış yeni nesil olarak? 27 soru mevcut. Yani 6 test ve 27 soru için çarpanlar katlar konusunun sorularını çözeceğiz. Sorularınız olursa Instagram'dan yazabilirsiniz. YouTube'da yorum olarak da yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümüne başlıyoruz artık.